Merhabalar arkadaşlar, merhabalar sevgili Koç burçları. Evet arkadaşlar, şimdi Koç burcunun Ekim ayına biraz bakacağız. Bu arada atmak istediğim birkaç astroloji videosu da var aslında. İnşallah vakit bulursam onları da atacağım. Bu arada arkadaşlar bir duyuru daha yapayım istiyorum. Birincisi, lütfen özel bakımla ilgili fiyat falan sormayın. Her şeyin yasal olması açısından topluluk bölümünde de paylaştığım gibi katıl butonu haricinde hiçbir şekilde hiç kimseden herhangi bir IBAN verip herhangi bir ödeme almıyorum arkadaşlar. Bu birincisi. İkincisi, fallarımız biliyorsunuz ki burçlar üzerinden kolektife genel bakımlar olduğu için lütfen böyle işte hayır öyle bir şey yok, hayır bana hiç uymadı gibi böyle saçma sapan yorumlar yapmayın lütfen. Yani size özel bakılmış bir şey değil ki her şeyi size uysun. Böyle bir şey zaten mümkün değil. Yani bu arada mikrofonuma değip duruyorum. Umarım ses kesilmiyordur. Umarım geliyordur. Neyse kontrol ederim. Bunun haricinde katıl butonuna ne oluyor ya bu mikrofona? Çıkarıp tekrar takalım. Ah, ne diyordum ya? Bunun haricinde katıl butonundan mini paket üyeliği alan arkadaşlar var. Sizler için özellikle canlı yayın açacağım arkadaşlar. Canlı yayını açtığım zamanlarda zaten sizden bahsedeceğim. Kim olduğunu bilirsiniz. Canlı yayında soru cevap yapmayı düşünüyorum. <clears throat> Bununla ilgili de tekrar bir duyuru yapacağım. Hem hikaye kısmından hem de topluluk kısmından. Evet, çok fazla konuştum. <laughs> Başlayalım. Bakalım koçların neler var neler yok. Ya 1-2 aydır koçların aslında bakımları çok hoşuma gidiyor. Çok güzel çıkıyor. Ülke gündemi aslında dünya üzerinde, hatta ülke değil de bayağı bir sıcak astrolojik açıdan. Ama şimdi burç bazında bazen çok iyi şeyler çıkabiliyor, çok güzel çıkabiliyor. Diyorlar ki işte hayır benim hayatımda böyle bir şey olmadı, daha kötü gidiyor bilmem ne. Arkadaşlar astroloji videosunda anlattım bir öncekinde. Sadece güneş burcunuzu bilmeniz, haritanızın %13'lük bir kısmını anlayabilmeniz, bilmeniz demektir. Yani bunların zaten hepsinin size uyması, hepsinin çıkması mümkün değil. Çünkü tam bir bakım değil yaptığımız. O yüzden lütfen size uyanları alın içinden ve lütfen güzel olanları aldım, kabul ettim. Kötü olanları evrene iade ettim diyebilirsiniz. Evet sevgili koçlarım, bakalım falına.
1, 2, 3, 4, 3. 3 ya da 4 gün sonra 2-3 kişinin karşılıklı bir görüşmesi var. Özellikle 2 kişinin, arada bir kişi kalmış gibi görünüyor. Şöyle söyleyeyim. Bakın maddi olarak bir sürü kısmetler, gelirler var arkadaşlar. Gerçekten maddi olarak bir sürü yerden parça parça bir şeylerin geleceği görünüyor burada. Ama çalışan bir koç burcuysanız şunu söyleyeyim. Biraz iş yerinde farkında olmadığınız bir takım stratejik durumlar söz konusu olabilir arkadaşlar. Yani bazı şeyler duyabilir, bazı şeyler görebilir ve bu yüzden işi bırakma noktasına dahi gelebilirsiniz. Bir iş değişikliğine gidebilirsiniz sevgili koçlar. Yani bu bana biraz iş gibi göründü ama özel hayatınız da olabilir. Bazı şeylerden dolayı birilerinin de sırt dönüp orayı terk etmek gibi bir şey de söz konusu olabilir ama bu bana biraz daha çok iş gibi göründü arkadaşlar. Biraz sanki göründüğü gibi olmayan, işte anlattığınız şeyleri çok da böyle nasıl diyeyim, ya anlattığı şekilde olmadığını görebilirsiniz bazı şeylerin. Yani kadın mı erkek mi olduğunu çok net göremiyorum ama bana biraz erkek gibi geldi. Bakın arkadaşlar, çözümsüz olduğunuzu düşündüğünüz bir durumun içerisinde bulacaksınız kendinizi ama bu konunun çözümü aslında elinizde. Onu bir kere söyleyeyim. Yani çözümünü yapıyorsunuz. Yani ya da isterseniz yapabileceğiniz bir çözümü var mı diyeyim. Ve sanki o konu orada da kapanmıyor arkadaşlar. Yani bu özel hayatınız mı iş mi bilemiyorum ama bu bir kereye mahsus bir nasıl diyeyim, yüzleşme mi diyeyim, konuşma, görüşme mi diyeyim, bir yüzleşme tarzında da çıkmış. Yani ya bir şeyin iç yüzünü mü öğreneceksiniz? Öyle diyeyim, evet. Bir şeyin iç yüzünü öğreneceksiniz. Ve bununla da karşı karşıya geleceksiniz ve gayet de iyi bir şekilde başa çıktığınızı görüyorum ben burada. Vallahi çok fazla sorumluluk yüklenmişsiniz bir kere, onu görüyorum. Hem aile içerisinde hem iş hayatınızda. Yani çok fazla sorumluluk var üzerinizde.
Evet, biraz fazla sorumluluk var üzerinizde. Bu sorumluluğun kaynağı da biraz tek başınıza bırakılmışsınız gibi görünüyor sevgili koçlar. Sanki yani ne bileyim ne anneden ne babadan ne kardeşten, yani hiç kimseden pek bir destek görüyor gibi görünmüyorsunuz burada açıkçası. Ama şunu söyleyeyim, rahatlıyorsunuz. Evet, rahatlıyorsunuz sevgili koçlar. Bunun üstesinden geleceksiniz. Yani genel itibariyle gayet temiz. Ay çok da güneş vuruyor. Görünüyor mu? Ben buradan çok iyi görüyorum da kamera biraz şey yapıyor. Gölgemi bile görüyorum. <laughs> Arkadaşlar bu aralar kendinizde bir rahatsızlık hissederseniz bir kontrole gidin. Yani belirgin bir şey çıkmamış ama dikkat edilmesi gerekeceğini düşünüyorum ben bunun. Yani ya bir şey olmaz geçer demeyin yani. Sanki biraz böyle sinirsel de olabilir, stresten kaynaklı da olabilir. Biraz böyle kemikleriniz ağrıyor gibi, sanki böyle sızlıyor gibi vücudunuz. Anlatabiliyor muyum? Yani biraz böyle bel, bacak bölgelerinde falan, böyle biraz sırt bölgesinde falan biraz ağrılar görüyorum. Bu biraz kasların sertleşmesinden kaynaklanıyor olabilir arkadaşlar. Arkadaşlar elinizde bir koz olacak. Sevgili koçlar. Ya bu sanki kimsenin bilmediği bir şeye vakıfsın. Yani izliyorsun, bazı şeylerin farkındasın. Sanıyorum bu şuradaki dönen dolaplarla da alakalı olabilir. İş hayatınsa. Ama senin elinde bir koz olduğunu görüyorum. Yani belki de bu yüzden bu şeyin güçlü bir şeyin var burada. Duruşun var. Şöyle de bir şey var. Sizin de bir takım sırlarınız olduğunu görüyorum ben burada. Yani nasıl anlatayım bunu? Hani bazı insanlar için deriz ya kapalı kitap gibi. Burada gördüğüm kadarıyla yani aslında gerçekte kim olduğunuzu, nasıl biri olduğunuzu çok fazla içinizde yaşıyor görünüyorsunuz bir süredir. Yani uzun bir süredir hatta. Yani biraz kendinizi açılmaya, açmaya başlamışsınız ama hala böyle hiç kimseye söylemediğiniz bir takım şeyler var içinizde, savaştığınız bir takım şeyler.
Yani bazı şeyleri içinizde kabul mü edemediniz, kabul etmeye mi çalışıyorsunuz ya da yenmeye mi çalışıyorsunuz bir takım şeyleri içinizde? Ama bu tarz bir şey görüyorum. Arkadaşlar burada bir bayan var. Bu bayana sanki böyle elinizi böyle uzatmış, ya bir dur bir sus der gibisiniz. İsminde Niğde'nin N'si, Ankara'nın A'sı var. Yani bu kişinin ben kötülüğünüzle konuştuğunu düşünmüyorum yalnız. Sanki bu kişi size bir uyarıda bulunuyor gibi. Ya belki de o anda psikolojiniz uygun değil, dinlemek istemiyorsunuz kimseyi. Ama bu kişi aslında size bir yol gösteriyor. Bakın Niğde'nin N'si, Ankara'nın A'sı. Temiz bir kadın. Arkadaş çevrenizde birinin gelip size böyle bir şeyler anlattığı bir durumu var. İlişkisi ya da evliliğiyle ilgili. Çok zıt iki karakter bu iki insan. Ya sanki biraz bu insanlara biraz böyle yol mu gösteriyorsun, fikir mi veriyorsun? Ama benim sana tavsiyem çok da karışma. Yani sen pek dahil olma bu konulara. Yani akıl vermek isteyebilirsin, yol göstermek isteyebilirsin ama ben tavsiye etmiyorum sevgili koç. Bir de şöyle de bir şey var arkadaşlar, bakın ya bu arada sürekli mikrofonla ilgili uyarı çıkıyor ama sanıyorum mikrofon yuvasıyla alakalı bir sorun var arkadaşlar. Eğer sesim arada giderse ben kontrol edeceğim ama siz de yorumlarda yazın, inşallah öyle bir şey olmamıştır. Arkadaşlar bir bayandan alınacak bir haber var burada. Yani bir kurum kuruluş da olabilir bu. Çünkü bu kişi size bir kağıt uzatıyor. Temiz bir kağıt. Yani bir başarı sonucu olabilir, bir mülakat sonucu olabilir, bir tapu gibi alım satım olabilir, bir borç kapatma belgesi olabilir. Temiz bir kağıt ya da bir bayanın vasıtasıyla bunu halledeceksiniz ama çok güzel temiz bir kağıt.
Arkadaşlar birisi var burada. Siz bu kişi belki görmüşlüğünüz vardır ama çok da böyle samimi olduğunuz biri gibi görünmüyor burada. Bu kişinin sizi böyle uzaktan uzaktan izlediğini, böyle size karşı bir takım hisleri olduğunu görüyorum. Şurada 20 rakamı çıkmış. Tertemiz bir 20 rakamı. Aa, 520 bu. Yok. Evet, 520. İnşallah böyle bir rakamla ilgili güzel bir şey geçer elinize. Çünkü burada üstünde 3 tane ve bu kağıdın da üzerinde çıkmış bir şeyler var. Valla arkadaşlar, özellikle çalışan koçlar, bakın iş hayatınız için çok güzel bir dönem olacağını söyleyebilirim. Ama şunu söyleyeyim, biraz nasıl diyeyim, stratejilerin de biraz ön planda bulunduğu, biraz böyle sizi biraz zorlayacak bir dönem olabilir bu dönem. Ama şunu söyleyeyim, sizin için gerçekten hayırlı bir dönem olacağını söyleyebilirim en azından. Yani iş hayatınız açısından böyle görünüyor. Ya bertaraf ediyorsunuz bir kere, onu söyleyeyim. Ya arkadaşlar bakın, bir ilişkisi olan, birlikteli olan ya da ne bileyim o tarz bir durumu olan bir koç burcuysanız ya bir teklifle geliyor sanki karşıdaki kişi. Yani bazı koçların bu dönem çok güzel teklifler alacağını söyleyebilirim. Burada böyle sakalı şöyle hafif ince uzun böyle hani top sakalı uzatır da şu çeneden biraz uzatır ya, böyle bir tip çıkmış. Biraz sivri yüzlü bir erkek bu. Başında da arkadaşlar kral tacı var resmen. Bu kişiden de çok güzel bir haber var. Artık kimin tanıdığı neyse. Bakın sevgili koçlar, size şu uyarıda bulunayım. Bu aralar duyduğunuz her şeye kulağınızı tıkayın bir kere. Yani hiç böyle duymazdan gelin, içine girmeyin, dahil olmayın hiçbir şekilde. Çünkü <clears throat> bir takım böyle yani duyup görüp de müdahil olmak, müdahale etmek istediğiniz bir takım şeyler Tersine döndürebilir bazı şeylerinizi. Yapacağınız, yapmak istediğiniz yeni girişimleriniz varsa veya işte ilişkinizde veya işinizde neyse ne artık ama ya bunu bu dönem içinizde tutun. Şansınızı bölmeyin arkadaşlar. Vallahi gizli düşmanlıklarınız var ama onu da söyleyeyim. Hayranlarınızın işte güzel teklifler, güzel ilişkiler, güzel ortamlar var, kalabalık ortamlar, gerilen falan ama arkadaşlar gizli düşmanlıklarınız da var yani. Yani şunu yapmayın sevgili koçlar. Sen bana bunu yaptın, sen görürsün, bak bakalım ben de sana bunu yapacağım gibi bir şey oluşabilir hayatınızda. Artık ilişkiniz ya da işiniz bilemiyorum. Ama bunu ben yapmanızı tavsiye etmiyorum arkadaşlar. Hani böyle yılanın avını beklediği gibi yatın ve bekleyin. Ama tabii ki gözünüz kulağınız açık bekleyin ama dahil olmayın. Yani en azından görünür şekilde dahil olmayın. Yani stratejik davranmanız gerekiyor gördüğüm kadarıyla. <clears throat> Burada böyle birbirine böyle sarılmış, birbirine böyle kavuşan iki kişi görüyorum arkadaşlar. Sanki ya uzun süredir görmediğiniz biriyle bir araya geliyorsunuz ya da uzun zamandır küs olduğunuz biriyle bir barışma yaşıyorsunuz burada. Arkadaşlar bakın çok enteresan gelişmeler olacak sevgili koçlar. Hiç ummadığınız yerden, hiç ummadığınız bir takım maddi yardımlar alabilirsiniz bakın bu ay, Ekim ayında. Ya belki umudunuzu kestiğiniz bir ödeme ya da o tarz bir şey bilemiyorum ama bir kere bakın hiçbir şeyde acele etmeyin. Sakin bir şekilde gözlemleyin ve bekleyin sevgili koçlar. Çünkü gerçekten bakın gizli düşmanlıklar falan filan var ama ya gerçekten güzel bir dönem. Yani eğer stratejik davranırsanız gerçekten çok güzel bir dönem. Hiç ummadığınız yerden gelecek olan fırsatlar var bir kere. Özellikle de böyle maddi getirisi de olan, maddi kazancı olan fırsatlar. Belki birisi işte sizi çok sever, size çok değer verir. Size işte iş yerinde biriyle atışıyorsunuzdur. Size başka bir iş ayarlar, başka bir bölüme geçmenizi sağlar gibi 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 yani. Anlatabiliyor muyum? Birilerinin de desteğiyle maddi kazançlarınızın artacağını söyleyebilirim.
Bu dönem ailenizde veya sizde bir takım ufak tefek, yani çok ciddi aman aman sağlık sorunlarından bahsetmiyorum ama ufak tefek bir takım sağlık sorunlarınız varsa çok güzel şifalanacağınız bir dönem arkadaşlar. Yani bu şifa ailenize bile ulaşacak, onu söyleyeyim yani aileniz derken. Bakın şansınız yüksek. Çok güzel sürpriz gelişmeler, haberler var. Ama bakın arkadaşlar, çekemeyenleriniz, düşmanlarınız güçlü. Yani hani biraz önce dedim ya, kimseyle bir şeyinizi de paylaşmayın. Şansınızı tersine çevirmeyin. Çünkü bu şansı baltalamak isteyenler olacak. Bu şansı elinizden almak isteyenler olacak arkadaşlar. Bakın Ekim ayının ilk haftası, yani 4'ü, 5'i, 6'sı o dönemlerde biraz böyle iç sesinize kulak verin. Çünkü gerçekten böyle insanlarda görünenin ötesini görebileceğiniz sezgilerinizin güçlü olduğu bir dönem olacak bu dönem. Yani ilk haftası gibi görüyorum. Ve çok güzel de haberler var bu dönem. Bakın şurayı bugün sayarsak şurası 5'i gibi, şöyle şurada bir iki günlük rutininiz var. 1 ya da 2 günlük. Ayın 11'i, 12'si, 10'u, 11'i, 12'si gibi 3 gün vereyim buradan. Çok güzel gelişmelerin, çok güzel haberlerin geleceği bir gün olacak. Kendinizi çok iyi hissedeceksiniz. Aman diyorum, anlatmayın. Ha, bu arada biliyorsunuz Merkür Retrosu var arkadaşlar. Onunla ilgili de bir video çekeceğim. Bu Merkür Retrosu'nda sevgili koçlar biraz düşünceleriniz yarışabilir. Kafanız karışabilir. Ben şimdiden uyarayım. Yani bunu bilin de hareket edin. Yani videosunu ayrıyetten çekeceğim.
Of arkadaşlar, ama ya bilmiyorum. Bir şeyler var ya hayatınızda. Bilmiyorum, bir şeyleri temizlemeniz mi gerekiyor? Ne bileyim, biraz karmasal etkiler mi bu? Düşmanlıklar biraz nasıl biliyor musunuz? Yani tam siz böyle düze çıktım derken birileri bir şeye çomak sokuyor ve hadi bakalım diyor. Heh, bunu da hallet. Yani sanki sürekli böyle siz bir düğümü çözdükçe onlar bir düğüm daha atıyor. Siz bir düğüm çözüyorsunuz, onlar bir düğüm daha atıyor arkadaşlar. Arkadaşlar, daha önce yaşadığınız bir olay. Ya bilemiyorum, ilişki bazında borç, harç olabilir. Yani sizi geçmişte zorlamış bir olayı düşünün. Bu tarz bir şey tekrar karşınıza çıkabilir sevgili koçlar. Böyle tekrar altını çizerek söylüyorum. Stratejik davranın ve şunu söyleyin kendi kendinize. Hiç önemli değil, ben bunun da altından kalkarım deyin ve çözmeye yönelik hareket edin ve sakin, kendinden emin bir şekilde hareket edin. Bu şekilde davranırsanız çözeceksiniz arkadaşlar. Ben size onu söyleyeyim sevgili koçlar. Çünkü ne kadar sizi böyle zorlarsa zorlasın aslında yani çok da böyle istedikleri şekilde size zarar veremiyorlar. Anlatabildim mi? İki tane haberiniz var şurada. Ve büyük haberler bunlar ya. Yani ya güçlü birinden gelecek, bakın maddi manevi güçlü birinden gelecek bir haber bu. Ya da güçlü bir haber. Vallahi arkadaşlar iki tane süper bir haber, bir gelişme. Fazla da bir zamanı yok. İlk haftası gelecek, ben size söyleyeyim. Ekim'in ilk haftası. Yani destek olan insanlarınız da çok, sevenleriniz de çok. Vallahi arkadaşlar bir şey söyleyeyim mi? Bakın hayatınızdaki bu sürpriz gelişmeler bir anda olacak şeyler. Yani hani bir şey için böyle sürekli mücadele verirsiniz, verirsiniz falan ya, onu geçin. Onun haricinde bir anda karşınıza çıkacak fırsatlar, bir anda gelişen şeyler var.
Ya bilmiyorum, bir dileğiniz mi gerçekleşiyor, bir muradınız mı gerçekleşiyor ama çok güzel. Ay 2-3 aydır koçların falları çok hoşuma gidiyor ya. Ama dediğim gibi arkadaşlar, çenenizi kapalı tutun. Stratejik ve sakin olun. Her şeyin içinde yer almayın. Yani her şeyin içinde şey yapmayın. Düşünerek hareket edin. Düşünerek konuşun sevgili koçlar. Stratejik davranırsanız inanın çok güzel kazanımlarınız olacak. Bakın bana güvenin. Yani dediğim gibi çok iyi düşünün. Hani atalarımız demiş ya işte üzgünken ve sinirliyken kararlar verme. Sakinleşin, bir karar vereceksiniz, bir şey yapacaksınız. Sakin bir şekilde alın o kararı. Sakın stresle, öfkeyle, üzüntüyle bir karar almayın. Yalnız birçok Koç burcunun, özellikle çalışan Koç burçlarının iş değiştirme gibi bir durumu var. Evet. Yani şöyle, geçeceğiniz veya geçmeyi düşündüğünüz yeni iş şu an yaptığınız şeyden daha iyi. Kazancı da daha iyi. Ya bilmiyorum, belki terfi edersiniz, belki bölüm değiştirirsiniz ya da direkt başka bir işe geçersiniz ya da bambaşka bir sektörle hareket edersiniz. Ama gerçekten çok iyi. Çok iyi gelecek size. Ve arkadaşlar bakın, bu sadece size iyi gelmeyecek. Etrafınızdaki ailenize de çok iyi gelecek yani. Vallahi inşallah canlarım, inşallah hepinize gelsin. Gerçekten çok ciddi sürprizler, ciddi kazanımlar var. Özellikle de iş hayatı olan koçların ya harika bir ay. Gerçekten çok güzel fırsatlar çıkacak karşınıza. Çok güzel sürprizler çıkacak karşınıza. Çok güzel maddi kazanımlarınız var arkadaşlar. Hadi hayırlısı inşallah hepinize gelsin ya canlarım benim.
Bakın burada da var. Bilmediğiniz bir şeyleri öğreneceksiniz arkadaşlar. Biri hakkında bilmediğiniz bir takım şeyler öğreneceksiniz. Yani biraz şaşırabilirsiniz bu duruma. Ya beklerdim de ama bu kadarını da beklemezdim diyebileceğiniz tarzda şeyler yani. Ve bu öğrendiğiniz şeyler bir takım kararlar almaya itecek sizi. Ama ne dedik uyarıda? Kararlarınızı sakin kafayla alın, düşünerek. Bir konunun çözümü var arkadaşlar bir kere. Sanki kendinizi böyle sıkıntıda hissettiğiniz, kendinizi zorda hissettiğiniz bir durumla ilgili bir sıkıntının çözümü geliyor arkadaşlar size bu ay. Arkadaşlar kendinize bu ara bol bol böyle dualar mı edersiniz, meditasyon mu yaparsınız? Ama şunu söyleyeyim sevgili koçlar, yıldızınızı yüksek tutun, modunuzu yüksek tutun arkadaşlar. Dediğim gibi kimseye de pek bir şeyinizi anlatmayın bu dönem. <clears throat> Yani dediğim gibi gerçekten bütün sıkıntılarınızdan da çok güzel bir şekilde kurtulacağınız çok güzel bir dönem olacak sevgili koçlar. Evet sevgili koçların da Ekim ayı falı şimdilik bu kadar olsun. Astroloji videomuzu da kaçırmayın arkadaşlar bu arada. Tutulmayla ilgili Ekim ayı için çok önemli bir video atacağım. İnşallah onu da kaçırmazsınız. Hepinizi öpüyorum. Kucak dolusu sevgiler sevgili koçlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.